Bir hukuksuzluğa karşı yargının nasıl bir tavır alacağını görmek için buradayız. Bildiğiniz gibi bir yıldır iktidar sözcüleri her çıktıkları platformda kadın kazanımlarının hedefi, kadın kazanımlarını hedef alıyorlar ve en büyük hedef aldıkları kadın kazanımlarından biri de İstanbul Sözleşmesi'ydi. Pandeminin tartışılmaya başlandığı bir süreçte bütün dünyada kadınlar için acil eylem planları tartışılırken biz Türkiye'de iktidarın her gün, her sabah, her alanda İstanbul Sözleşmesi'ni tartışmaya açmasını, İstanbul Sözleşmesi üzerinde manipülasyonlar yapmasını izleyerek geçirdik. En nihayetinde AKP Genel Başkanı bir gece yarısı darbesiyle sözleşmeden çekildiğini ilan etti. İstanbul Sözleşmesi'nin sürecinin en başına gidersek aslında iktidarın bir lütfu değildi İstanbul Sözleşmesi. Defalarca ifade ettiğimiz gibi, defalarca sesini yükselttiğimiz gibi kadınların verdiği ortak mücadelenin sonucunda elde edilmiş bir kazanımdı İstanbul Sözleşmesi. İstanbul Sözleşmesi'ne götüren adımların en önce ilk başında 2002 yılında AİHM'in tarihi olarak verdiği bir karar Nadiye Opuz kararı vardı. Bunu Nahide Opuz kararı vardı. Bunu çok detaylı paylaşmayacağız. Çünkü neredeyse Türkiye'deki herkes bu karara hakim, bu kararın içeriğinden haberdar. Ama bu kararda çok önemli iki atıf vardı. Birincisi Türkiye'yi yaşam hakkını koruyamadı, ihlal ettiği için mahkum etmişti. Bir tanesi de kadın cinayetleri karşısında iktidarın ailenin kutsallığı takıntısıyla özel hayat biz karışmayız yaklaşımını aslında mahkum ettiği bir karardı. O günden sonra iktidar göstermelik bir biçimde bir takım adımlar attı. 2006 yılında bir genelge paylaşıldı. Bu genelgede kadın erkek eşitsizliğini giderecek, kadınlara yönelik şiddeti engelleyecek adımları tek tek saymıştı. Ancak bir taraftan bu adımlar atılırken bir taraftan da AKP siyaseti, AKP'nin politikası sonucunda her gün, her an kadınlar eşitsizliğe, kadınlar aile içerisine, kadınlar makul ve makbul kadın kimliğine sıkıştırılmaya çalışıldı. 2008'de En az 3 çocuk doğurun dedi AKP Genel Başkanı. Kadın erkek eşitliğine inanmıyorum dedi daha sonra. Kadın Bakanlığı kaldırıldı, Aile Bakanlığı'na çevrildi. Kürtaj yasağı getirildi. AKP kadınları hapsetti eve ve sosyal yardım adı altında cinsiyetçi iş bölümüne mahkum etti. Kadınları hapsetmekle kalmadı. Kadınların siyasi alanda varlığını kayyumlar aracılığıyla yok etti. Müftülük yasası çıkardı. En nihayetinde 2020'de de kadınların en büyük kazanımı olan İstanbul Sözleşmesi'ni feshettiğini ifade etti. Ancak biz daha önce de ifade ettik, kadınlar günlerdir sokakta. İstanbul Sözleşmesi feshedilmedi. İstanbul Sözleşmesi'nden imza aslında hukuken de kadınlar toplumsal, kadınlar nezdinde ve toplum nezdinde de geri adım atılmadı. AKP Genel Başkanı çıktı İstanbul Sözleşmesi'nden. Ama hala Türkiye bu sözleşmenin bir tarafıdır. Ve uzun süredir yaptıkları manipülasyonlara rağmen İstanbul Sözleşmesi hayat kurtarır, hayat kurtardı. Bunu bakın biz söylemiyoruz. Mecliste 2019 yılında bir komisyon kuruldu. Komisyon İstanbul Sözleşmesi'nin etkin uygulanması ve izlenmesi amacıyla kurulmuştu. Gelen baro temsilcileri, kadın kurumlarının temsilcileri ve gelen herkes aslında sivil toplum örgütü İstanbul Sözleşmesi etkin uygulanmalıdır dedi. İstanbul Sözleşmesi'nin etkin uygulanması yaratılan bu kadın erkek eşitsizliğini, kadınları nefessiz bırakma politikasını ortadan kaldırır dedi. Ancak üzerinden aylar, hatta bir yıldan fazla zaman geçmesine rağmen ısrarlı bir biçimde bu rapor açıklanmadı. Çünkü kapalı kapılar ardında iktidar sözleşmeden nasıl çıkacağını hesap ediyordu. Meclise getirdiklerinde kendi içlerinde dahi buna muhalefet edecek kadınların olduğunu, kişilerin olduğunu bildikleri için meclis zeminine getirmediler. Bir darbeyle bu sözleşmeden çıktıklarını ilan ettiler. Bugün biz Danıştay'a tam da bu nedenle başvuruyoruz. Çıkma yöntemi, usulü hukuka aykırıdır. Uluslararası sözleşmelere nasıl imza konuyorsa, yani meclise getirilip görüşmeler yapıldıktan sonra aslında bu sözleşmeler imzalanıyorsa aynı yöntemle bu sözleşmelerden geri çekilebilir. Kurulan bu tek adam rejimi ben yaptım oldu diyerek bir sözleşmeden ve kadınlar için bu kadar önemli olan bir sözleşmeden geri çekilemez. Hukuken de ahlaken de bu kabul edilebilir bir adım, bir yöntem değildir. Bugün Danıştay'ın önündeyiz. Şimdi Hukukçuların, hakimlerin, yargının bir tercih yapması gerekiyor. Ya kadınlardan yana tavır alacaklar, hukuktan yana bir tavır alacaklar ya da kadın düşmanı politikalarla her gün kadınları nefessiz bırakan iktidara biat edecekler. Bir tercih yapacaklar, ya hukuku esas alıp bu yöntemle bir sözleşmeden çıkamayacağını net bir biçimde ifade edecekler ya da son dönemlerde artık nereye koyabileceğimizi bilmediğimiz yorumlarla her sözleşmeden tek adamın iradesiyle çıkmanın önünü açacaklar. Bu tercih şu anda yargınındır. Bu tercihi verecek yargıdır ve biz hala hukuka inanan, hukukun yanında duran, hala anayasayı ilke edinen hukukçuların olduğuna inanıyoruz. İnanıyoruz ki bu başvuruları birilerinin kulaklarına fısıldadığı yaklaşımla değil, hukukun kendilerine verdiği yetki ve toplumsal vicdan sonucunda karar verecekler. Ama şunu da bir kez daha söylemek istiyoruz. Sadece hukuki mücadeleyle bu mesele bitmeyeceğini çok iyi biliyoruz bu meselenin. O açıdan burada Danıştay'a hukuken başvuru yapıyoruz ama kadınların günlerdir sokakta, meydanlarda, mecliste verdiği mücadelenin bir parçası olduğumuzu da ifade etmek istiyoruz. İstanbul Sözleşmesi bizim kazanımımızdır. İstanbul Sözleşmesi yürürlüktedir ve iktidar hala bu sözleşmeyi uygulamakla yükümlüdür. İstanbul Sözleşmesi yaşatır demekten, bunun mücadelesini vermekten, kazanımlarımızın gasp edilmesine karşı durmaktan asla geri adım atmayacağız. Teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi avukatlarımız başvurumuzu götürüp teslim edecekler. Teşekkürler arkadaşlar.